Yayınıma hoş geldiniz. On beş milyon emekliye. Evet, güzel haberler geliyor demiştik. sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen zammın memura normal yüzdelik zam harici bir de artı olarak sekiz bin yetmiş yedi T L'lik verilen bu seyyanen zammın emeklilere de uygulanmasını isteyen Cumhur İttifakı'nın büyük ortağı Sayın Bahçeli masaya yumruğunu vurdu. Emekli için bu güzel adımı ve bu güzel teklifi hükümet cenahından, yani şöyle diyelim Cumhur İttifakı'nın en büyük ortaklarından M H P tarafından dile getirilmesi oldukça manidar ve bunun neticeye yakınlığını gösteriyor. Emeklinin de bu hakka sahip olması gerektiğini belirten Sayın Bahçeli'nin bu sözleri ve bu çıkışı emekli için güzel adımların ve haberlerin habercisi. Geliyor emeklilere de zam. Seyyanen zam, memura verilen zam olmalı. Memur on iki bin kulvarına kadar yaklaşan on bir on iki bin civarında aldığı zammın evet bir taraftan da evet bir taraftan da emekliye yansıması gerçekten piyasada bir bahar havası oluşturur. Alım gücünün çoğalması, sağlıklı ve dinamik üretim tüketim döngüsü ekonominin asıl evet güçlendirildiği evet güçlendirildiği bir formüldür. Bir vücudu nasıl damarlar ve kılcal damarlarla her yere kan akışı sağlandığında vücut nasıl sağlam olursa, toplumun dinamikleri de bir beden ve vücut uzvu gibi teşbihlersek, oraları yani her kesime gerekli o kan, yani vücuda pompalanan kan gibi düşünün, o destek, o ödemeler aynen bir vücut gibi ekonomiyi de bütün evet yönüyle sağlıklı kılar. Vatandaşın alım gücü normale döner ve enflasyon karşısındaki gücü ve kuvveti diri kalır. Sağlıklı bir şekilde üretim ve tüketim döngüsü işsizliği azaltır. Yeni iş alanları için tüketim ve üretim döngüsünün sağlıklı işlemesi, borca dayalı değil, maaşın çok daha iyi olmasıyla nakde dayalı bir döngünün olması, ekonomide bankacılık sistemini ve işsizliğin azalmasıyla tabii ki enflasyonun ve verilerin de düşmesini sağlar. Yani başta enflasyonu yükseltir diye horladığınız o korku, enflasyon korkusu bir anda kendisini daha stabil ve daha sağlıklı ilerleyen bir ekonomiye bırakır. Unutmayalım, ekonomi insanla büyür. İnsanı mutlu ederseniz bir ekonomiyi büyütebilirsiniz. Avrupa bugün ekonomik anlamda, Batı Avrupa'yı kastediyorum. Batı Avrupa bugün ekonomik anlamda ilerledi ve belli bir seviyeye eriştiyse, burada nakit akışının üretim tüketim döngüsünün sağlıklı işlemesinden, alım gücünü korumasından vatandaşının.
Evet, gördüğünüz gibi güzel haberler geliyor, sizlerle paylaşıyoruz. Bu oluşturduğumuz güzel sinerjide en düşük maaş on beş bin T L olsun kampanyamızda gördüğünüz gibi bu seslenişlerimiz devam edecek. Kendi evet imkanlarımız neticesinde buradan ne yapıyoruz? Bu haklılığı haykırıyoruz. sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen zam olursa beklediğimiz ve çözüm olarak sunduğumuz en düşük taban maaş on beş bini bulmuş olacağız. Gelin bu zammı emeklimize verelim. Gelin bu seyyanen zammı hak eden emeklimiz evet bir an önce alsın. Sayın Bahçeli'ye teşekkürler. Sayın Bahçeli'nin bu sözleri aslında bir gerçeğin itirafı. Emeklinin bu zamma ihtiyacının. Güzel haberlerde buluşacağız. İnşallah çok daha iyi haberlerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.